Sayın Engin, buyurun.
Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı'na yazılı soru önergesiyle emeklilikte yaşa takılanları, G S S prim borçlularını, sigortalık öncesi doğum borçlanması bekleyen annelerimizi, çıraklık ve meslek stajı dönemlerinin emeklilik hesaplanmasına dahil edilmesini bekleyenleri, hükümetin kadro sözü verip unuttuğu taşeron işçilerimizi sormuştum. Önergeme gelen üstünkörü yanıtla konular geçiştirilmiş. Mağdur olan kaç kişi var ve gerekli düzenlemelerin mali boyutu nedir sorularıma ise hiç yanıt verilmemiş. Yaş ile ilgili bir düzenlemenin aktüeryel dengeyi bozacağı ve hazine transferlerini artıracağı gerekçesiyle mağduriyetlerin giderilmeyeceği belirtilmiştir. Mağdur olan tüm vatandaşlarımıza sesleniyorum. Devletin tüm imkanlarını ve kaynaklarını referandumda evet çıkması için harcamada sınır tanımayan ama kendi vatandaşını hazineye yük gören A K P hükümetine on altı Nisan referandumunda hayır diyerek gereken yanıtı vereceğinize yürekten inanıyorum.